Merhabalar dostlar. Videoya geçmeden bu kısımda ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Videonun başından görebileceğiniz üzere aslında bu Polonya'dan Erasmus'un bitişi sonrası Türkiye'ye dönüş videomdu. Ama tekrardan görebileceğiniz üzere ben şu an Polonya'dayım. Bu video neden bir sene geç geldi diye sorarsanız şöyle bir kendime söz vermiştim. Erasmus'un bitmeden Türkiye'ye dönerken söz vermiştim. Selim dedim, 365 gün vaktin var dedim oğlum, tekrardan yurt dışına çıkabilmek için. Ve şu an görebileceğiniz üzere bu videonun tarihi, dönüş videom 3 Ekim 2021'di. Şu an 18-19 Ekim, ikisinden birisi 2022 tarih bugün. Ve tekrardan Polonya'ya geldim. Bu geldiğim videoları neden, nasıl geldiğimi, neden geldiğimi de ilerleyen videolarda zaten görürsünüz ya da Instagram'dan takip edenler şuraya bırakırım. Az çok zaten benim ne yaptığımı, burada neden Polonya'da tekrardan olduğumu biliyorlar. O zaman kendi sözümü tuttum. Size de çok geç attım, kusura bakmayın. Öncelikle kendi sözümü tutayım ki takipçilerim için de bu bir başlangıçta motivasyon olsun. Hani Erasmus'un bittiği anlamı bir yandan da tekrardan yurt dışına çıkabilmeniz için bir artı olduğunu göstermek için şöyle görebileceğiniz gibi tekrardan gelebilmeniz için güzel bir yol. Gelin o zaman videoya geçelim. Herkese merhabalar, ben Selim Bozkurt, kanalıma hoş geldiniz. Şu an görebileceğiniz üzere Varşova Gdanska denilen Varşova'nın hafif böyle merkezinin kuzey kısmında yer alan bir yerdeyim konum olarak. Şu arkamda gördüğünüz trenle Lublin'den Varşova'ya gelmiş bulunmaktayım. Bugünkü videonun konusu ise bugün günlerden 3 Ekim 2021 ve benim Erasmus hayatımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ama şimdilik Varşova Gdansk'tayım. Saat 12 ve Polonya'daki son ve yaklaşık 5-6 saatim. Merkezi biraz daha gezeceğim. Tabii şu bavullar varken ne kadar başarılı olur, ne kadar verimli olur hiç tartışılır. Ama son 5-6 saatimi güzel bir şekilde geçirip ondan sonra Türkiye'ye, İstanbul'a değil Antalya'ya yolculuğumuz başlıyor. O zaman videonun bu kısmından sonrakine geçmeden önce bundan önceki son günlerimi, ben buraya nasıl geldim, Katowice'deki evimden nasıl çıktım, ne yaptım, ne ettim. Gelin size böyle olabildiğince kısa kısa küçük videolar koyayım. Ondan sonra kaldığımız yerden Varşova'daki Türkiye dönüş günümü devam edelim.
Büyük ihtimalle bu videoyu Varşova'dan Türkiye'ye dönüş olarak araya koyacağım. O yüzden şimdi hemen size şöyle gösteriyorum. Katowice'de benim bir aydır kaldığım ev.
Şimdi veda ediyorum ve çok zor gerçek anlamda. Şöyle görüyorsanız burada biz Barış'la beraber kaldık. Şu an Barış bugün öğlen gitti. Ben de doğrusu dün öğlen gitti. Ben de şimdi sabah 4.30 buradan yavaştan gidiyorum. Lublin'dir. Önce Lublin'e gitmiş olacağım. Sonra Varşova'ya gideceğim. Sonra zaten şu an biliyorsunuz Türkiye'ye yavaştan dönüyorum. Şu videonun içerisinden dönmüş olacağım. Siz de izleyince çoktan dönmüş olacağım ben Türkiye'ye. Şöyle son kez sizinle beraber şu güzel evime, Katowice'deki, Godula'daki küçük köy evime elveda diyorum. Arkadaşlar, şu kapıyı kilitleyişim Erasmus'un bittiği anlamına geliyor. Haberiniz olsun.
Benimkinin de başladığı anlamına geliyor galiba.
Biri gelir bir de gider derler. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Adam be! Yürü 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 yürü. Yine trene son dakikada yetiştim ben. Son dakikada yetiştim. Saat 4, 6, 9 geçe trene bindim. Bavullarımı yerleştirdim. Çok pis belim ağrıyor. Vagonlu yere bindim, gösteririm biraz sonra. Onu çıkarırken biri 25 kilo, biri 15 kilo bagajların. Belimin şu tarafları ağrıyor. Sabah sabah nedir bu işkence, yemin ediyorum. Erasmus okey de şu taşınma olayları var ya, insanı fena bitiriyor. Bana iyi yolculuklar, size iyi seyirler.
Şimdi ilk olarak arkamda gördüğünüz M işareti, yani metroya gelmiş oldum. Benim bineceğim metro M1 metrosu diye geçiyor. Şu an Varşova Gdanska kısmından Pałac Kultury, yani şu Varşova'nın simge olan binasının yanına gideceğim. Çünkü orada o binanın yanında Varşova Central Tren İstasyonu mevcut. Genellikle Türk Hava Yolları ise Varşova Chopin Havalimanı'ndan uçuş yapıyorlar. Ve Varşova Chopin Havalimanı'na gidebilmek için benim Central'dan metroya binmem lazım. O yüzden öncelikle Varşova Central'a, yani o Pałac Kultury'nin yanına gideceğim. Çok sıkıntım olmazsa, çok yorulmazsam bir son kez güzel bir yerde pierogi yemek istiyorum. Ondan sonra da yine biraz daha etrafı göstereyim. Yavaş yavaş havalimanına geçeriz diye düşünüyorum. Şunlar çünkü bayağı şu an yoruyor. Şu an şunlar yaklaşık bir 40 kilo, şunlar işte yaklaşık bir 5-6 kilo, toplam 48 kilo bagaj hakkım vardı. Sonuna kadar kullanmaya devam ediyorum. Tavsiye etmem, <laughs> canınız çıkıyor ama hakkınız var yani. Şuraya da koyarım. Orada anlatmıştım. Polonya ilk gelirken THY'nin öğrenci paketine 40 kilo olayını anlatmıştım. Şuraya koyarım. Videonun girişinde zaten direkt anlatıyorum sanırsam. Oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu gördüğünüz makine benim Polonya'ya ilk geldiğimde beceremediğim, bilet alamadığım makineydi. Bir sağ olsun makineleri varmış böyle. Hani İngilizce kısmı falan da var ama ben bunu sabah sabah çözemedim. Bir tane kadın geldi sağ olsun yardımcı oldu. İlk böyle biletimi almış oldum. Tabii öğrenciye böyle olmasa gerek. 4.40 zloty diyor da. En azından almış oldum da yoluma devam edeceğim. Teşekkür ettim de kadına. Gördüğünüz üzere Pałac Kultury'e gelmiş bulunmaktayız. Ve de şöyle, ben buraya ilk geldiğimde Merve ile beraber gelmiştik. Merve'ye buradan selamlar. Evet, şöyle gösterelim. Nasıl heyecanlıydım. İzlediğim birkaç tane Polonya dizisi vardı, Polish diziler vardı. İşte bu binanın sürekli öne çıkıyordu. İlk gördüğümde dehşet deliydim, böyle heyecanlıydım. Nasıl duygularımı aktaracağım bilmiyorum. Hani Merve'ye zaten Merve vloglarımız var. Merve'ye çektiğimiz vlogları da buraya koyarım. Çok heyecanlı zamanlardı ama şimdi görünce böyle çok normal geliyor. Ona ben bayağı alıştığımı fark ettim. Ama şimdiki duygum ise bunu şu anlık 8 ay sonra son kez göreceğimi bilmek ve de bundan sonra ne zaman geleceğimi bilmediğim için şu an şöyle şu kamerayla beraber sizin bakış açınız aynı şekilde şöyle bakıyorum. Yani yavaşça elveda demek gerekiyor.
Gördünüz biraz önce. Pierogi yemelik vakit yok. Saat 3 oldu. Uçağıma 4 saat kaldı. Şu an Palaç Kültür'ün önünde, şu ağaçın arkasında otobüs durağındayım. 175 numaralı otobüs, eğer buraya geliyorsanız Chopin Havalimanı'ndan Varşova merkeze kadar gelmiş oluyor. Oh! Ben de şimdi Varşova merkezden Chopin Havalimanı'na 175 numaralı otobüs ile gideceğim. Otobüsü bekliyorum. Şahsen karnımı doyurdum. Uçağıma 4 saat var. Pasaporttur, bagajdır. Bunun için her zaman 3 saat, 2 saat erkenden gitmenizi tavsiye ediyorlar zaten. Aklınızda bulunsun. Gidip şimdi Türk Hava Yolları'nı bulmalıyım. Şunlardan kurtulmalıyım. Yemin ediyorum 4-5 saat oldu. Canım çıktı. Hani size tavsiye vermek istersem, tavsiye almak isterseniz, yani ne kadar ağırsa olursa olsun bir tane bavulla gelin. İki tane bavulla gelince merdiven çıkıyorsunuz. Yarısını bırakıyorsunuz. Diğer yarısını götürüyorsunuz. Diğerini unutuyorsunuz. Diğerini tekrar getiriyorsunuz falan. Yemin ediyorum çekecek dert değil ya. Tamam, bunu Erasmus'a gelirken bir kere çektim. Bir de şimdi ikinci kez çekiyorum ama abi valla çekilecek dert değil. Bu da kulağınıza, benim kulağıma küpe olsun. İstanbul, Lehçe İstanbul. Da burada görüyorsunuz 19'da TK 1776 numaralı uçak. Baktım D blok şurasıymış. Ben bir gidip check-in'imi yapıyorum. Şimdi şöyle bir pozisyon aldık. Görebileceğiniz gibi sıkıntıyı hemen söylüyorum. Benim 40 kilo bagaj hakkım vardı. 42.1 kilo şu an ölçtüm daha uçağa gelmeden. 8 kilo işte laptop çantam olsun, sırt çantam olsun hakkım vardı. O da 9 kilo geldi. Şu an 3 kilo fazla var. Ben bu 3 kilo fazlayı <laughs> ne yapacağım bilmiyorum. 3 kilo fazla nereden geliyor, nereden tutacağız? Hiç fikrim yok ama şöyle bavullara oturdum. Şu check-in önünde bildiğiniz. Hiç umurumda olmaz yani, insanlar bakar bakmaz. Benim burada 3 kilo bir şey yemem lazım.
Hepinize merhabalar. Şöyle göstereyim size Türk Cumhuriyetimi. Şunlar da biletlerim. Önce İstanbul'a, İstanbul aktarmalı Antalya. Şurada gördüğünüz gibi pasaportum çok kullanılmadı. Taze taze daha. Sadece Polonya'ya gelip dönüldü. Çok damgası yok. Sadece Polonya damgası var. İkinci el satarım diye espriler yapmayacağım bu kanalda tabii ki de. Yani şakası benim şimdi biletimi aldım. Sağ olsunlar 2 kilo fazlam vardı. Hiç sırt bagajımı ölçmediler, kabin bagajımı. Orada da 1-1,5 kilo fazlam vardı. Açtım vallahi, hani zaten gördünüz bavulları açtım ama atacak bir şey bulamadım. Hani yiyeceğim şeylerde böyle hazır yemek aldım. Hazır bir süt müt aldım. Onlar da dedim 1 kilo. Adama da bunu dile getirdim. Desem sıkıntı yok dedi. Tam 1-2 kilo çok bir sıkıntı değil bizim için. Sen 40 kilo hak veriyoruz falan dedi adam. Bu arada Türk çalışanlar yok. Yabancı insanlar da çalışıyor burada. Türk Airlines'da olsa sordum. Sadece menajeri Türkmüş. Onun dışında şu an bagajımı verdim. 2 saat vaktim var. Öyle bir turluyorum etrafı. Güle güle Polonya. Umarım en kısa zamanda. 8 aydır Polonya'da yaşayınca insan bir kabullenmeye başlamış. Onu fark ettim. Yani ben buraya alışmışım. Yani şu an arkamda Türkler oturuyor, Türkçe konuşuyor. Öndekiler Türkçe konuşuyor. Tamam, Türk arkadaşlarım vardı. Ama böyle çok Türk insanlara denk gelmek normal bir şey değildi. Şimdi içimde garip bir his var tabii. 8 ay sonra bir yeri terk ediyorsun. Buraya alışmışsın. Buranın düzenine oturmuşsun. Gerçekten o kurulu düzen muhabbeti gerçek olabilir. Ama tabii ki de bir yandan ailemi, arkadaşlarımı göreceğim diye seviniyorum. Yani bir maceranın sonu buymuş. Başka maceralara geçmek için bir macerayı bitirmek lazım. Aynı anda birkaç macera yaşamak zor, imkansız tarzı bir şey. O yüzden çok güzel geçen 8 aylık Erasmus hayatımın bununla payı geçen arkadaşlarıma, insanlara, herkese gerçekten teşekkür ederim. Güzel 8 aydı. Hayatımın en iyi zamanlarından birisi, ya da hatta en iyi zamanı diyebilirim. Birisiyden kastı o da sevdiklerime, aileme uzak olduğum için belki olmayabilir ama mükemmel zamanlardı. Yani bir daha eşi benzerini yaşayabileceğim bir tecrübe değildi gerçek anlamda. Çünkü o ortam, o yaşta o kadar beraber.
Maske virüsü aldık. Hani dediğim gibi hiçbir zaman aynı yaşta aynı insanlarla beraber bir daha olamayacağının üzüntüsü üzerimizde. Ama bu hayat gelip geçiyor. Durduramıyorsun. Önemli olan yaşadığın anı en iyi bir şekilde yaşamaya çalışmak. Geçmişte güzel anılar bırakmak, gelecekte çocuklarınıza, arkadaşlarınıza, dostlarınıza, yeğenlerinize bu güzel hikayeleri anlatmak, onlara da hayat tecrübenizi paylaşmak diyebilirim. O yüzden şimdilik Polonya'ya elveda. Biraz sonra gidiyorum. Umarım en kısa zamanda tekrardan buraya gelirim. Biliyorum aynı hissiyatlarla gelmeyeceğim. Gördüğüm ilk şeylere böyle efsanevi tepkiler vermeyeceğim. Çünkü yani sonuçta bir kere görmüşsün, hani o dopamini ne zaman istersem 100 kere daha gelin Polonya'ya o dopamin seviyesini alamayacağım. Onun farkındayım. Ama yine de umarım en kısa zamanda buralara tekrar dönmek dileğiyle. Şimdilik Polonya elveda.
Ve değerli ekiple birlikte gerçekleştireceğiz. İstanbul Havalimanı'na uçuşumuz 2 saat 5 dakika, yüksekliğimiz 10.600 metre olacaktır. Yaklaşık 5 dakika içerisinde tüm hazırlıklarımızı tamamlayıp kapılarımızı kapamayı planlamaktayız. Türk Hava Yolları'nı seçtiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden iyi uçuşlar dileriz.
Polonya'ya geldiğimde daha çok korona baskın olduğu için o zaman sadece sandviç vardı. Eski videoya göz atabilirsiniz. Türkiye'den Polonya'ya geldim videosuna. Allah'ım, ilk defa Türk Hava Yolları'nda koronasız bir dönemde, tabii korona var ama yemek dağıtıyorlar. Şöyle içim tereyağı, 8 ay oldu. Canım benim. Kola, su, ekmek, süt ekmekler. Şu şeydi, helva olması lazım. Şunu bilemiyorum. Şunu da sizin izninizle beraber, şöyle sizle beraber açıyorum. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok diyecektim. Ama Allah'ım, İnegöl köfte mi bu? Normal köfte mi? Ne bu? Yorumlara yazın. Yazın. Diye benden de yardımcı aşçısı değil. Ama bilemedim. Bu ne köftesi bu? Bu çok hoşuma gidiyor. Allah'ım mükemmel kokuyor. Allah'ım özlemişim Türk yemeklerini. İşte budur ya, budur ya. Sen nesin? Bunun ne olduğunu çözemedim ama.
Ben kokusundan bir şey anlamadım. Taze fasulyeye benziyor sanki. Yeni menüsü böyleymiş Türk Hava Yolu'nda. Check-in yapmadan önce uçak biletini aldıktan sonra profilinizden de söyleyebiliyorsunuz ne tarz yemek istediğinizi. Ben sadece demiştim ki az yağlı, bu çok az yağlı sayılır mı bilmiyorum ama bence mükemmel bir menü. Bir insan yemek yer bu kadar mı özel? Yani bakın şu kabak ya. Ben kabağı çok sevmem. Yani kabak kabaktır ama buradan bunu yapan şeflere sesleniyorum. Allah elinize sağlık. Allah elinize kolunuza dert vermesin. Bizi Türk yemekleriyle kavuşturduğunuz için Türk Hava Yolları'na buradan teşekkürler. Bir insan uzaktan bakınca nasıl bu kadar yanılabilirin cevabını göstermek istiyorum. Ben bunu az önce helva dedim. Gelin görün ki fıstık gibi şöyle görebileceğiniz güzel bir dondurmaymış. Bütün hepsi için mükemmel diyemem ama böyle büyük bir ama açmak istiyorum. Köfte bambaşka seviye. Genel olarak hepsi 10 üzerinden 5 puan verirsin, 6 puan verirsin. Hani çok da yüksek bir şey beklemek gerekir mi? Belki business class'ta evet ama ekonomi class'ında okey yani. O yüzden ama köfteye ben 10 üzerinden 10 vermek istiyorum. Nerenin köftesini nereden alıyorsunuz arkadaş bunu bilmiyorum ama yani bir de 8 aydır adam akıllı et yemediğimi düşünürsek Polonya'da kendi yaptım, kendim yiyorum. Kendim ne kadar yapabiliyorum tartışılır. Aylar sonra yediğim ilk köfte çok güzeldi. Tertemiz önerilir.
Size ek olarak şöyle bir kulaklık veriyorlar. Aslında fena kalitede olan bir kulaklık değil. Fakat
Şurada görebileceğiniz gibi iki tane giriş olan bir yer. Görebiliyor musunuz emin değilim ama
ya hayatımda ilk defa şu bir kulaklık girişi görüyorum. Tamam hani başka yerde kullanmayalım da bu kadar da abartmazsınız be. Neyse şimdi genelde şunu izlemeyi seviyorum ben. Şöyle ne kadar yolumuz gitti, ne kadar yolumuz kaldı diye. Erasmus yaptı, Lublin, Varşova'dan çıktık, Lublin üzerinden geçtik, Lviv'in üzerinden geçtik. Şöyle yolumuz var, bir miktar daha var. Daha 3'te 1'ini tamamlamışlardı biz. Ha, şurada da şey gösteriyor. 3'te 1 falan tamamlandı diye yarısına geldik, az kaldı. O zaman hazır kulaklığı da şöyle keşfetmişken ben de yeni bir şekilde. Şurada bazı seçenekler var.
Az önce kurcaladım size göstermeyeceğim. Film falan izlemek istemiyorum çünkü bir saatlik yolculuk. Şu daha fazla kısmında Delightful Stories, yani lezzetli hikayeler. Lezzetli hikaye çok düz bir çeviri oldu bu. Yani güzel hikayeler tarzı böyle. Şunları bir tek kaç tanesine göz atmıştım. Ben dedim ben bunu dinleyemiyorum, ne yapacağım falan demiştim. Meğersem kulaklık veriyorlarmış. Şimdi şunlar böyle, mesela örneğin şunu açayım ben size. Bakın kaldığım yerden devam et diyor. Şöyle baştan oynat diyelim. 1-2 dakikalık hikayeler. Alt yazısını açıp dinlemiştim ben sadece. Şimdi tam olarak şunun hepsini izlemeye başlayabilirim. Arada birazcık bir saat, 2 saat vakit vardı. Dinlendim. Şimdi ise Antalya için check-in yaptım. Uçağa doğru gidiyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar size ek bir bilgi vermek istiyorum. Ben tabii ki de zengin birisi değilim. YouTuber'lar para kazanmıyor okey ama ben normal bilet almıştım. Yani girişte pasaportumu verdim işte Antalya gittim. Antalya boarding için, giriş için. Adam dedi ki numaranız değişti Selim Bey dedi. Selim Bey dedim ne oldu? Hayırdır yani. Numaranız değişti dedi. Yani dedim, tam sıkıntı yok. Yani normal bir şey değişebilir falan filan. Uçak hatta kapısı bile değişmişti girerken. Beni şu an business class'a verdiler. Şimdi size de göstereceğim. Hatta şöyle göstereyim. Koltukta şöyle şeyler var.
Yatay pozisyon, bilmem ne pozisyon falan filan. Abi business'takiler zengin tipli. Ben garip bir olan. Neden böyle bir olay yaşanıyor? Business class'ta rezil olmak da var. Tabii business class'ı tatmak da var. Yani bedava şu an business class'a bindim. Değişmiş, yani sözde değişmiş. Numaram değişmiş, neye göre değişmiş hiçbir fikrim yok. İyi bakalım, size bir business class göstermiş olacağım ama şu an karşımdaki şey televizyon çok uzakta. Acaba bunu yatırabiliyoruz mu? Çok uzakta, ben bir şey izlemeye kalksam uzak. Dokunmaya kalksam uzak. Ben bunları kurcalamayı normalde severim karşımdaki televizyonları. Bu 70 santim muhabbeti abi benim bacaklarımı, ayaklarımın uzatınca ucu anca değiyor. Çok garip bir muhabbet ya. Ben niye business'tayım ya, hala şaşkınım, çok saçma. Hadi gelin bari Antalya'ya business'ta gidelim yani. Türk Hava Yolları'nda business'a da bineceğim varmış demek ki kaderde, bilemiyorum. Gecenin bu saatinde sürpriz oldu, güzel oldu. Deneyelim bakalım. Klasikçi Cem Yılmaz gibi bakalım şu perde kapandıktan sonra ne oluyor? Portakal suyu mu veriyorlar? Masaj mı yapıyorlar? Göreceğiz. Hadi gelin <laughs> yolculuğa başlayalım. Bakın size az önce söylediğim şey, ayaklarımı şöyle uzatıyorum. Ucu anca değiyor. Ben bu tableti nasıl kullanacağım ya? Eğilmek istemiyorum. Ben şöyle şöyle yapınca dokunmak istiyorum. Arada hayvan gibi fark var. Şuna bakın. Çok saçma lan. Ayaklara bak. Çalıştı. Bu arada benim telefonda paketim bile yok şu an. Ben cebimde nakit param yok, paketim yok. Bana verdikleri şeye bakın. Ve de ilk yazan şeye bakın. Portakal suyu. Cem Yılmaz doğru söylüyormuş lan. Portakal suyu. İngilizceyi geç. Türkçe.
Anlık olarak hayatımdaki ilk business class uçuşumdan çıkmış oldum. Allah'ım, mükemmel bir şeydi. Koltuğu rahat, bacaklarını uzatıyorsun, sırtını geri asıyorsun. Kahvaltı getirdiler. Lan bilmediğim et yedim. Salatalık balı, uzun zamandır bal yememiştim. Ben tam Polonya'dayım. Petek bal diye bir şey mi var orada bilmiyorum. Yani parasını değer mi bilmiyorum. Ne zaman business class şeylerine baksak yanlışlıkla 3000-5000 TL'lik şeyler çıkıyor. Bence değer mi? Değmez. Yani çok zenginsek değer. Ama biz ekonomi alıp da seni business'a koyunca üf. Bu arada çok çabuk kavradım ya. Çok da aham şam değilmiş. Böyle 2-3 düğme bir şey var. Her şey otomatik oluyor zaten. Çok da havanız mavanız yokmuş yani. Ben de artık business class'a binmiş bir insanım bundan sonra. Yerler havanızı aman.